BUTGEM Sanal Gerçeklik Eğitimi uygulamasına hoş geldiniz. Kişisel koruyucu donanım sahnesine hoş geldiniz. Gerekli kişisel koruyucu donanımlarınızı alınız. İş ayakkabınızı alınız. İş elbisenizi alınız. Fosforlu yeleğinizi alınız. Emniyet kemerinizi alınız. Çift lanyardlı halatınızı alınız. Baretinizi alınız. Maskenizi alınız. İş eldivenlerinizi alınız. Tebrikler. Kişisel koruyucu donanım sahnesini tamamladınız. Takım çantası hazırlama sahnesine hoş geldiniz. Sahada kullanılacak malzemeleri alınız. Küçük düz tornavidayı alınız. Büyük düz tornavidayı alınız. Küçük yıldız tornavidayı alınız. Büyük yıldız tornavidayı alınız. Penseyi alınız. Karga burnu alınız. Elektrikçi bandını alınız. Yan keskiyi alınız. Kontrol kalemini alınız. Tebrikler. Takım çantası hazırlama sahnesini tamamladınız. Köprülü vinçte arızalı parça onarımı sahnesine hoş geldiniz. İşin tanımı, çalışandan merdiveni kullanarak köprülü vince ulaşması ve arızalı dişliyi değiştirmesi istenir. İş sırasında mesleki yeterlilik istemeyen basit ama önemli riskleri düzeltmesi, mesleki yeterlilik isteyen işlerle ilgili döf düzenlemesi beklenir. Lütfen köprülü vinçte tamir bakım çalışmalarında İ S G kontrol formunu doldurunuz. Lütfen merdiveni kullanmadan önce merdiven kontrol formunu doldurunuz.
Lütfen personel yükselticiyi kullanmadan önce, personel yükseltici periyodik kontrol formunu doldurunuz. Çalışmaya başlamadan önce sigorta panosundan elektriği kesiniz. Köprülü vince çıkabilmek için merdivenin yanına gidiniz. Gözcüyü kontrol ediniz. Kendinizi dikey yaşam hattındaki ip tutucuya emniyet kemeri ile bağlayınız. Kendinizi yatay yaşam hattına, emniyet kemeri ve çift lanyard ile bağlayınız. Yan yürüme yolundaki yatay yaşam hattında yamukluk var, ne yapmalısın? Can güvenliğinizi riske atmayacak bir tercihte bulundunuz, tebrikler. Kendinizi yatay yaşam hattına, emniyet kemeri ve çift lanyard ile bağlayınız. Arızalı parçayı alınız. Telefonunuz çalıyor, ne yapmalısınız? Can güvenliğinizi riske atmayacak bir tercihte bulundunuz, tebrikler.
İşlem tamamlandı, aşağıya inebilirsiniz. İş izin formunu okuyup, imzaladıktan sonra amirinize döf ile birlikte teslim ediniz. Tebrikler, köprülü vinçte arıza onarımı sahnesini başarıyla tamamladınız.